Arkadaşlar merhaba. Bugün Nero Picasso'nun Bursa'daki galerinin üç yüz altmış çekimlerini yaptık. Haritalara yazdığınızda üç yüz altmış e, görüntüleri görüyorsunuz ama bir iş yerinin içindeki üç yüz altmış e, yani iş yerinin içine üç yüz altmış derece bakamıyorsunuz. Yola, yolda görüntüsü var. Yolda hani bir yerden geçerken haritalarda yolun olduğu yeri gösteriyor ama bir şekilde içeri giremiyorsunuz. Yani şunun gibi diyelim. Bakın e, şuradaki görüntü Google haritaların yüklediği görüntü. Yani bunu biz yüklemedik. Bakın iş yerin girişi de hemen şurada. Bakın buradan içeriye girdiriyorum size izin vermiyor değil mi? Tam biz de burada başlıyoruz. Şurada şimdi yeni tır olacak. Şuradaki tır buraya gelecek. Biz tam burada devralıyoruz olayı. Gördüğünüz üzere hemen göstereyim. Bakın. Bak Google haritalar içeri giremiyordu. Biz böyle belli bölümlerle fotoğraflar çekip üç yüz altmış derece yani içeriği size göstermeye çalışıyoruz. Tabii normal fotoğrafla da görürsünüz ama sabit görürsünüz. Biz hareketli fotoğraf koyuyoruz. üç yüz altmış derece çekimler yapıyoruz ki adam Çin'den, Amerika'dan, oradan buradan sizin müşteriniz yani farklı olduğunuzu bilsin. Yani düz fotoğrafı herkes çekiyor yani. Örnek veriyorum. üç yüz altmış da çekebilir tabii ki ama e, Google Street'e koyuyoruz yani bir uğraş var yani sonuçta burada. Adam giriyor, bakıyor sizin galerinizin, bahçenizi yani iş yerinizi buradan inceleyebiliyor. Ne var ne yok. Örnek veriyorum. Yaklaştırabiliyor, uzaklaştırabiliyor. Bakın. Arkadaşlar diyelim ki kafeye gideceksiniz. Böyle resimler olsa incelersiniz. Ee, ne bileyim bir e, tam ocağın orada bir fotoğraf olsa böyle üç yüz altmış incelesiniz ne pişiriyor mesela örnek. Onun gibi. Ee, bir ızgara salonu gibi. Ee, içeride neler var neler yok. İçeri resto, e, içerinin dizaynı nasıl? Tabi bu işletmelere müşteri kazandırıyor. Böyle yerler. Adam buradan inceleyecek. Mesela geldi bizim oraya diyelim. Girdi kapıdan. Kapıda karşısında böyle bir yer çıkacak.
Burayı inceledikten sonra geçecek şeye, yan tarafa şöyle bir yerle karşılaşacak. Bakın bunların hepsini orada görecek gittiği zaman mesela. Oradan geçecek içeriye. Taşlara bakmaya gittim. Böyle taşlarla karşılaşacak orada, mermerlerle yani. Taş demeyelim. Natural mermerlerle. Ondan sonra gördüğünüz gibi böyle mermerler de var. Her bölgenin mermeri neredeyse var. Tabii öncelikle kendi mermeri var. Gördüğünüz gibi galeride her türlü mevcut. Bakın bunlar natürel doğal mermer. Hani boyama falan değil. Zannetmeyin. Gördüğünüz gibi üç boyutlu işletmenin içini dışını üç yüz altmış derece kamerayla çekiyoruz. Google Street'e yüklüyoruz. İşletmeniz değer kazanıyor. Ee, insanlar bunlara ilgi gösteriyor böyle. Hani bir uğraşı olduğu için insanlar bunlara bakıyor, geziyor burada. Hani ne güzel desenler varmış deyip geliyor, ürünleri alıyor. Müşteri kazanıyor. Arkadaşlar siz de böyle üç yüz altmış derece çekimler için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bilecik ve çevresinde hizmet veriyoruz. Her türlü işletmenizi ön plana çıkarız, yardımcı oluruz bu gibi çekimler için. Sizin de Google haritalarda işletmeniz düzgün fotoğraflarla yayınlanır. Ve daha çok müşterilerle cironuz artar. Ne diyeyim şimdi? Yani artık yani o size kalmış bir şey. Tabii fotoğrafla iş bitmiyor. Sizin e, müşteriye sunduğunuz hizmet de önemli tabii ki. Arkadaşlar bu ve bugün gibi uygulama için bizi sosyal medyadan takip edip e, videomuzu paylaşıp beğenip bize destek olabilirsiniz. E, bizimle de iç ve dış mekan üç yüz altmış çekimler için iletişime geçip bizden destek alabilirsiniz. Hoşça kalın. İyi seyirler dileyelim. Artık ne diyelim. Görüşmek üzere.